Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Spika Tarot'a hoş geldiniz. Bugün de bir açılımla karşınızdayım. Bu açılımın konusu aklımdaki kişi bana geri dönecek mi? Yani tekrar benimle irtibata geçmek isteyecek mi? Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Bana geri dönecek mi? Bana mesaj atacak mı tekrardan? İletişimimiz devam edecek mi? İlişkimiz devam edecek mi? Bana geri dönecek mi? Bugün Meleklerin Bilgeliği tarot destemi kullanmak istedim. Bir de desteseç değil, tek açılım yapacağım. Zaten kısa bir açılım olur diye düşünüyorum ama bakacağız. Evet. Niyetimizi alalım. En doğru, en net, en duymamız gereken ne varsa duyabileceğimiz şekilde en doğru kanallardan bize bilgi akışının sağlanması için niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Kim ne zaman açar, izler, ne zaman bu videoyla karşılaşırsa o zaman için ona şifa olsun diye söyleyip kartlarımı kesiyorum. Bana geri dönecek mi? Evet. Bir de duygularına bakalım.
Ben yine aynı şekilde yapacağım. Hani geçmiş, şu an, yakın gelecek ve sonuç kartları olarak alıyorum. Tamam. Şimdi şuradan alalım. Buradan da yine sonuç kartlarına destek alabiliriz. Bir tane de buradan alacağım ve sonra açılıma başlıyoruz. Tamam, geldi. Tamamdır. Şimdi hazırsanız kartları açabiliriz. Şimdi ilk olarak söyleyebilirim ki bu kişi yani sizinle ilgili ne yaşandıysa, nasıl bir ayrılık, nasıl bir uzaklaşma yaşadıysanız şu anda size zeytin dalı uzatmak istiyor. Direkt o çıktı. Şimdi gerçi buna geçmişte baktık ama belki geçmişte de bunu denemiş olabilir. Yani bu kişi sizinle zaten uzlaşmak istiyor. Bu kişiye mesafeyi koyan kişi siz olabilirsiniz.
Burada yine değnek ikilisiyle birlikte gelmiş. Değnek ikilisinde de nedir? İşte planları yapıyor. Yani planlarında bu kişinin geçmişinde de aynı şekilde. Bu şu anki durum da olabilir bence. Hani bir zeytin dalı uzatma hissiyatı var bu kişide. Böyle bir isteği var. Yani sizinle ayrılık olmuş veya bir uzaklaşması olmuş. Fakat şu an ilk istediği şey olarak hem hani uzaklara bakıp bir adım atmak istiyor. Hani bu konuda bir hırsı var, bir isteği var. Hayallerini bu yönde yapmış ve işte bir zeytin dalı uzatmak istiyor. Bu kişi ilk kartta zaten çıktı. Yani direkt sizinle barışmak isteyen bir enerji. Şimdi bu kişi geçmişinizde Aziz kartıyla birlikte gelmiş ve ok, hızlı gelen, gelişen beklenmedik olaylar. Yani gizemli bir olay yaşanmış. Yani bu kişi, bu olay daha henüz açıklığa kavuşamamış gözüküyor. Ve o kadar ani gerçekleşmiş ki. Ani gerçekleştiği için de büyük olasılıkla sizin ayrılığınız da biraz hani hızlı bir şekilde oldu. Belki tek bir mesaj, tek bir konuşma veya işte belki hiçbir şey söylemeden çok ani şekilde gelişmiş bu sıkıntılı durumunuz, şu ayrılığınız. Ve bununla ilgili de belki hani büyük birinden dolayı olabilir. Hani sizden nasıl söyleyebilirim? Yani sizin böyle kendisine saygı gösterdiğiniz, değer verdiğiniz biriyle ilgili olabilir bir olay. Bunu diyebilirim. Yani beklemediğiniz birinden dolayı olmuş bu sıkıntı. Belki ondan duydunuz. Belki de bu kişiden direkt olarak, hani aklınızdaki kişiden direkt olarak değil de başka birinden bir şey duydunuz. Bununla ilgili bir sıkıntı çıkmış olabilir. Bundan dolayı bir ayrılık yaşanmış olabilir. Fakat bu kişi geçmişinde sizinle ilgili aslında öyle bir kararları varmış ki belki sizinle evlenmeyi düşünüyor. Sizinle böyle ciddi bir gelecek düşünüyor olabilir. Sizinle aynı eve çıkmayı düşünüyor olabilir. Sizinle aile kurmayı düşünüyor olabilir. Bu kişinin geçmişinde aslında sizinle birlikte daha üst, yani ilişkiniz ne durumdaysa bir üst mertebeye taşınacak şekilde kararları, düşünceleri varmış bu kişinin sizinle ilgili. Fakat işte burada bir sıkıntı, bir şey yaşanmış ve onunla ilgili bir de hala zeytin dalı sizinle barışmak istiyor ve kısmetiyle gelmek istiyor bu kişi. Yani geçmişinde de çıktı ve bu ev kartının da altında çıktı. Büyük olasılıkla kısmetli düşünceleri var bu kişinin sizinle ilgili. Burası gayet güzel çıktı. Şimdi şu anın enerjisine baktığımız zaman şu an Siz kupa prensi, yaver ya bu aklıma gelmedi. Kupa yaveri, kupa prensi olarak gözüküyor. Yani bu kişi duygularla şu anda dolup taşıyor bu şekilde. Fakat büyük böyle ay kartıyla birlikte gelmiş. Bu kişi büyük bir korkusu var. Yani aranızda geçenlerden dolayı sizinle iletişime girmeli mi, girmemeli mi, girerse sizin tepkiniz nasıl olur? Hani bilinçaltında bu tarz bir korkusu var ve bu yüzden belki uykuları kaçıyor olabilir. Fakat ya duygusal olarak bu kişi oldukça yoğun şekilde gözüküyor ve bu bir aynı zamanda teklif kartıdır. Bu kişi size tekrardan aşkını sunmak istiyor olabilir. Size tekrar bir adım atmak, tekrar duygularını açmak istiyor olabilir. Fakat bununla ilgili de büyük korkuları var. Bu da onu engelliyordur. Bu sebeple korkularından dolayı, sizin tepkinizin ne olacağını bilemediğinden dolayı da kendini engelliyor. Şimdi bu kişi yine merak kartıyla birlikte gelmiş değnek üçlüsü kartımız. Yani bu kişinin sizinle ilgili aşırı bir merakı var. Yani siz şu anda onsuzken planlarınız nedir? İşte yaptıklarınız nedir? Hayatınızda başka biri var mı? Nereye gittiniz? Nereye geliyorsunuz? Yani sizi bu kişi sürekli stalkluyor olabilir. Zaten size karşı duyguları var, korkuları var. Belki korkuları bunlarla ilgili olabilir. Sizin ne yaptığınızdan, belki başkasıyla görüşüyorsunuz mu, konuşuyorsunuz mu acaba diye bunları düşünüyor. Bunlardan dolayı da tedirgin oluyor olabilir. Fakat aşırı bir merak çalıştırıyor. Sizi gerçekten çok merak ediyor. Bu kişi burada kılıç şövalyesi olarak geldi. Kılıç şövalyesi nedir? Böyle hızlı, işte atik, biraz sinirli şeklinde, hani koşar adım bir hamle yapmaktır. Ve fırtına gibi esiyor. Yani ne olacaksa belki sizin yaptığınız şeyler şu anda bu kişiyi çok hani böyle sinirlendirmiş, artık ne olduysa, ama onu gerçekten böyle bir kızdıracak bir şey yapmış, söylemiş olabilirsiniz. Öyle bir haber uçurmuş olabilirsiniz. Ama bu kişi şu anda fırtına gibi diyebilirim. Yani resmen sizinle ilgili ne gördü, ne duydu, ne merak etti, ne gördüyse yani, ne duyduysa veya siz ne söylediyseniz. Bununla ilgili şu anda fırtına gibi. Fırtına neymiş kartımız? Beklenmedik kayıplar ve kaos. Tartışma ve uyuşmazlıklardan açığa çıkan olumsuz enerjiler, can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar. Şu an bu sıkıntıya götüren durum neyse, bu beklenmedik kayıp neyse veya kaos durumu neyse, bununla ilgili şu anda hani harekete geçmiş ve dört nala koşuyor atı gördüğünüz gibi. Yani bu kişi şu anda fişek gibi. Sizi merak ediyordu, işte sizi duyguları vardı ama kaygıları, korkuları vardı ve korkularım gerçek mi oluyor? Hani bu yaşananlar gerçek olamaz tarzında büyük bir sıkıntısı var bu kişinin ve şu anda da bilmiyorum size adım atacak mı? Şu anki enerjiye bakarsak hani size adım atmıyorsa bu kendini zor tuttuğundandır. Adım atıyorsa da şu anda fırtına gibidir.
Fakat şans sizinle birlikte. Yani ben bu işte sizinle ilgili hani bu kişinin kendi hüsnü kuruntusu olduğunu düşünüyorum ama şans kartıyla birlikte şansın sizden yana olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi şu anda zaten aralar açık. Bunu buradan görebiliyoruz. Bakın yakın gelecekte neler olacak onlara da bakalım. Şimdi yakın gelecekte zaten bu kişi ne dedik? Bu kişiden size mesaj gelecek mi? Adım gelecek mi? Size adım atacak mı dedik ya. Yakın gelecekte ki zaten burada kendini zor tutuyordu. Bu kişi size adım atacak gözüküyor zaten. Neymiş kartın anlamı? Çok fazla şey oluyor. Birçok iyi fırsatın yol açtığı stres var. Yani bu kişi size mesaj atacak, adım atacak veya arayacak veya sizinle görüşmek isteyecek. Bu zaten çok yakın zamanda olacak. Ve bununla ilgili resmen bir uyanışa geçecek. Tapınakla birlikte geldi. Bu ruhsal uyanışa geçecek diyor kartta. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Yani sizinle sorunu, sıkıntısı neyse bununla ilgili sizinle görüştükten sonra ancak işin aslını, gerçeğini neyse bunu öğrenecek ve ondan sonra da bir uyanışa geçecek. Bir anlam arayışı, o zaman kafasında bir şeyler oturacak. Yani buradaki kaygıları, korkuları, merakları, fırtına olması kendi içinde bayağı bu kişi zaten kurmuş, kendi içinde kendini çok yıpratmış gözüküyor. Fakat sizinle iletişime geçtikten sonra bir nebze bir hani anlayış kartı geliyor burada. Bir anlayacak, yani sizin ne durumda olduğunuzu anlayacak. Kafasında kurduklarının ne kadar yanlış olduğunu belki anlayacak. Bu şekilde gözüküyor. Yine devamına baktığımız zaman bu kişinin umudunda zaten ne var? Bir çözüm arayışı var. Bir çözüm arayışı var bu kişide. Yani anahtar kartıyla birlikte geldi ve yıldız kartı. Bu kişinin umudu zaten bu işlerin çözümlenmesi, yani daha kötüye gitmesi değil, zaten daha iyiye gelmek istiyor. Yani bir şey olur zaten genelde insanlar inanmak istediğine inanır ya. Bu kişinin zaten inanmak istediği şey sizsiniz. Yani siz onun umudusunuz, siz onun yıldızısınız. Siz onun için bilmiyorum çok üst bir mertebede gözüküyorsunuz. Ve bu kişi sizi istiyor zaten. Çok yoğun bir şekilde istiyor ve sizinle ilgili sorun neyse bunu çözmek istiyor. Bir an önce bu sorunların çözülmesini istiyor. Devam edersek. Şimdi mahkeme kartıyla birlikte makas kartı gelmiş. Şimdi bu kişi hem muhakeme hem ikilem aynı şey. Yani bir ikilemde kalacak. Belki inanıp inanmamakla ilgili olabilir veya neyle ilgili olduğunu siz aslında daha iyi bilirsiniz ama bu kişi bir ikilemde kalacak. Yani bir karar vermekte zorlanacak. Bir içinde muhakeme edecek bunu. Geçmişi tekrardan bir gözden geçirecek. Ne oldu, ne bitti, sizi ne kadar tanıyor, onu belki tekrardan gözden geçirecek. Yanılıyor olabilir miyim, olamaz mıyım diye tekrar kendi içinde bir muhakeme yapacak. Ve net ve keskin bir karar almak istiyor bu kişi. Yani şu anda ikilemi, yakın zamanda gerçi bu, bir ikilemi olacak. Ne yapacağını bir karar veremez duruma gelecek.
Ama sonunda bir karar geliyor ve bu öyle bir karar ki hani artık bu kararın dönüşü yok diyebilirim size. Hani bu artık hayatını yönlendirecek böyle bir dönüm noktası diyebiliriz. Bir dönüm noktasına geliyor. Burada vereceği karar bütün geleceğinizi etkileyecek şekilde olacak. Ve güneş kartı da birlikte geliyor. Yani bu verilen karar <clears throat> her ikiniz için de çok güzel, parlak bir gelecek diyebilirim. Hani çok iyi gelişmeleri, iyi sonuçlara yol açacak bir karar olacak. Ki bence kararın zaten ne olduğu belli. Sizden yana kullanıyor. Sonuç kartlarına da bakarsak. Şimdi burada bir değnek kraliçesi çıkmış. Sizi zaten böyle çok zeki, yetenekli, işte yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bu halinizi zaten biliyor bu kişi. Gelecekte de bu böyle oluyor. Sizi her zaman bu şekilde görüyor. Ve resmen sizin enerjinizle böyle siz nereye atarsanız bu kişi o tarafa gidiyor. Siz bu kişiyi nasıl yönlendirirseniz bu kişi o tarafa yönlenmeye çok müsait diyebilirim. Oradan oraya savruluyor çünkü. Bu sizin gücünüz sayesinde oluyor. Yani siz <coughs> pardon arkadaşlar. Siz bu kişiyi, yani siz o kadar güçlüsünüz, o kadar yeteneklisiniz ve hani enerjiniz o kadar yüksek ki bu kişiyi istediğiniz gibi yönlendirebilecek güce sahip olacaksınız. Ve bu kişiyle birlikte bir uyanış yaşanıyor. Yani bu kişi zaten bir uyanışa geçecek demiştik şuralarda. Yani belki farklı bir açıdan bakmaya başlayacaksınız hayata. Yani daha önceki bu işte yaşananlar falan belki artık diyeceksiniz ki hani ne kadar toymuşum ki bunları bunları yaşadım. Şu anda hani öyle bir aydınlanma yaşadım ki artık eski ben değilim zaten. Hani o zaman ki ikiniz de o eski kişi olmayacaksınız. Hani hayatınızda böyle yepyeni bir sayfa açılacak gibi olacak diyebilirim. Ve hayatınızı kurmaya artık çabalayacaksınız. Yani artık ilişkinizin üzerine yeni tuğlalar eklenecek. Hani artık binaya kat çıkmaya başlayacaksınız diyebilirim. Belki çok çalışacaksınız, çok emek vereceksiniz ve bir uyanışa geçeceksiniz. Ve artık kendi hayatınızı kuracaksınız. Yani bunun bir şaka, işte ne bileyim bir oyun olmadığını fark edeceksiniz. Ve yine sonuç kartlarımız çok güzel çıkmış. Bu kişi imparator olarak geliyor. Yani imparator karar neyse onu yapan, direten, işte mantıklı, öncü, girişken, daha ne diyebilirim? Bu kişi böyle sırt, nasıl diyeyim? Belki ilişkinize sırtlanacak, yüklenecek, hani arkasında durabileceğiniz böyle güçlü bir kişi olacak. Siz bu kişiye o kadar güvenebileceksiniz ki.
Gerçekten her şeyle güvenilir bir kişi olacak ve güneş gibi de güneş kartıyla birlikte gelmiş. Artık ilişkinizde kara bulutlar dağılacak, sıkıntılar çözülecek. İşte güçleneceksiniz. Zaten burada da güçlenmek çıktı. İmparator kartı da zaten çok güçlü bir kişiliktir. İşte mantıklıdır, dediğim dediktir, biraz böyle şeydir, kuralları keskin nettir. Sizin de böyle ilişkinizin artık duvarlı şeyleri, nasıl diyeyim, çerçevesi keskin ve net olacak. İlişkiniz böyle bir rayına oturacak. Ve aranızda çok büyük bir sadakat var. Yani bu o kadar güzel geldi ki sonuç kartınızda. Birbirinize sağda, nasıl diyeyim, konuşamadım. Birbirinize böyle çok sadık olacaksınız. Birbirinizi çok kollayıp, koruyup kollayacaksınız. Köpek nedir? Hani başkalarını belki düşmana korku verir. Dostuna nasıl diyeyim, çiçeklendirir. Siz de öyle olacaksınız. Çok güzel geldi. Hani şu anda bir sıkıntı var ama bu sıkıntıda bile bu kişi hep sizi, hep aklı fikri sizde, öyle çıktı. Sonuç kartlarının güzelliğine de gelin yani. Sevindirici başarı ve artış. Yani siz artık bu ilişkiyi kurtarmanın başarısını yaşayacaksınız. Zaten çok güzel çıktı. Birkaç tane güneş kartı, bütün güneş kartlarını çıkardık buraya. Ve artık hani her şekilde artış, bereket geliyor. İlişkinizde, duygularınızda bereket olur, işte maddi bereket olur. Belki iş durumlarınız, hepsi için bir artış, bir bereket. Çok güzel bir şey açılım oldu bu ya. Burada da diyor ki büyük bir değişim bekleyin. Yani şu anki durumun sıkıntısına bakmayın. Her şey değişecek. Şu anki durumunuza da bakmayın. Çünkü gelecek yaşamınız çok daha güzel geldi. Gelecek süper geldi. Bir de dilek, siz yine bir dilek dileyin. O dilekle ilgili de buradan bir kart seçelim. Hem de cevaplar kitabından bir cevap alalım. Zaten açılım mükemmeldi dediğim gibi. Size mesaj atacak mı? Kesinlikle atıyor. Zaten hani kendisini zor tutuyor bu arkadaş burada. Evet, kartımı aldım. Şimdi dileğinize odaklanın. Yine bir mesaj kartı alalım. Gelen cevapları okuyoruz. Yeni bir dünya, melek kartımızdan gelen. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Koşullar çok çabuk değişecektir diyor kitabımızda. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Güneş geldi. Ama mükemmel oldu. Hani hepinize bence alın, kabul edin yani. Mükemmeldi. Umarım herkese faydalı olmuştur. Benden bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.